Menopozla mücadele edip elimden gelen her şeyi yaparken bağırsak mikrobiyomuma bakmak hiç aklıma gelmedi. Sızdıran bağırsak sorunum olduğunu paylaştım. Oysa 2 yıl önce böyle bir problemim yoktu.
Bu durum aslında çok yaygın. Hatta dürüst olmak gerekirse birçok doktor bile hastasına şu bağlantıyı açıkça söylemiyor. Mesela lupus, sedef, romatoid artrit ya da çölyak gibi bir teşhis koyuyorlar. Ama o teşhisten önce ince bağırsağın astarındaki tek hücrelik tabakanın zarar gördüğünü söylemiyorlar. İnce bağırsağın duvarı sadece tek bir hücre tabakasından oluşur. Bu hem iyi hem kötü bir şey. Çünkü ince bağırsakta vitaminleri, mineralleri ve besinleri emiyoruz ve perimenopoz ile menopoz sürecine girerken östrojen bağışıklık hücrelerini düzenleyen çok önemli bir hormon. Çoğu insan şunun farkında değil. Kronik stres, aşırı işlenmiş gıdalar, bir de bağırsak mikrobiyomundaki değişimler. Bunların hepsi östrojen ve özellikle vücudun ürettiği ana östrojen formu olan estradioldaki değişimlerin bir yansıması. Sızdıran bağırsak bağışıklık sistemini tetikliyor. Bağışıklık sistemiyle bağırsak birbirine o kadar bağlı ki adeta yan yana çalışan iki mekanizma gibi. O yüzden senin söylediğin gibi menopozdan önce sızdıran bağırsağın yoktu, şimdi var. Bu çok yaygın. Kadınların menopozda otoimmün hastalık geliştirmesi çok daha sık görülüyor.